İnsanların hayatlarının sağlıklı bir şekilde devam etmesi için vesile olması gereken doktorların bulunduğu Yenidoğan Çetesi olayı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı üçgeninde çözülmeye çalışılıyor. Emniyet delilleri topladı, gözaltılar yapıldı, tutuklamalar gerçekleşti. İddianame hazırlanıyor. Diğer taraftan suç niteliğinde işlemlere karışan hastaneler kapatılıyor. SGK kapsamında yapılan ödemeler varsa onların geri alınması için Çalışma Bakanlığı harekete geçti. Yenidoğan Çetesi üzerine dört koldan gidilirken suçların odağındaki doktorlar hakkında disiplin işlemi yapması gereken Türk Tabipler Birliği ne yapıyor? Evet, konuya geçmeden önce ben başından beri Türkiye'de bu tip suçlarda idamın olması gerektiğini savunuyorum. Maalesef medyada bazı romantik yaklaşıma sahip arkadaşlarımız bizi eleştiriyorlar. Toplumun vicdanını başka ne rahatlatabilir? Çocuk sahibi olmak için yıllarca bekleyen, tüp bebek tedavisi gören insanlarımız var bizim. Her insanın evladı değerlidir, kıymetlidir. Allah'ın bir lütfudur. Bebek ve çocuk. Sen insanların çocuklarını hiç gereği yokken yeni doğan servisinde ölüme terk ediyorsun. Ne için? Para kazanmak için. Şu herifin sıfatına baksana, insanlıktan nasibini almış bir sıfat var mı onda? Para için her şeyi yapabilecek tiplerden bahsediyoruz. Efendim, bunların yasama hakkı var. Bunların yasama hakkı 15 günlük. Bir aylıkken öldürülen bebeklerden daha fazlaysa bunu savunuyorsanız. Buyurun savunun kardeşim. Şu da var, yasalar içinde bulundukları dönemin ruhunu da yansıtmalı. Günümüzde artık bu tip suçlar bu kadar rahat işlenebilir durumdaysa ve sen mevcut yasalarla bunun önüne geçemiyorsan daha ağır cezalar getirmen gerekir. Onun adı idamsa idam olmalı kardeşim. Evet, Türk Tabipler Birliği ne yapıyor? Sorumluluğu direkt Türk Tabipler Birliği'nin üzerine yıkmıyorum. Ama ülke gündemindeki siyasi konular için sabah akşam açıklama yapan, sözüm ona kendince yol gösteren Türk Tabipler Birliği kendi üyelerinin karıştığı bir suç örgütünün elemanlarına karşı net ve kesin bir işlem yapmıyorsa, emniyetin, savcıların ve hakimlerin önünü açacak şekilde yol gösterici açıklamalar ve disiplin soruşturmaları yapmıyorsa bunun adı nedir? Türk Tabipler Birliği 16 Ekim 2024'te açıklama yapmış. Okullarda öğrencilere yemek verilmesiyle ilgili bir açıklama. Daha öncesinde bir açıklama daha, 100 bin liralık kredi kartı limiti olanlara aylık 65 TL katkı payı ödeme getirmesi düzenlemesi ile ilgili olarak yaptıkları açıklamanın başlığı şöyle. Çalışanların ve halkın sırtına yeni vergiler yükleyenlere sesleniyoruz. Yönetemiyorsunuz. Bundan daha öncesinde de yine sağlık ile ilgili değil, sağlıkta vatandaşların çektikleri çilelerle ilgili değil, Türk Tabipler Birliği'nin üyesi doktorlarının işledikleri suçlarla, tecavüzlerle, yolsuzluklarla ilgili değil. Bakın hangi konuda yine açıklama yapmışlar.
Şirketler lehine vazgeçilen vergi yükünün ücretlere yıkılması, vergide adalet talebinin haklılığını göstermektedir. Türk Tabipler Birliği'nin açıklamaları arasına şirketler nereden girdi? Vergi yükünün şirketlerden alınıp ücretlere yıkıldığı palavrası nereden çıktı? 100 bin liralık kredi kartı limiti olanlara aylık 65 TL'lik katkı payını çok görüp ciyak ciyak bağırdıktan sonra vergide adalet talebinden bahsetmek hangi akla sığıyor? Sorular onlarca. Ama yeri gelince Kemalist, yeri gelince PKK'nın kimyasal silahla vurulduğunu iftirası atacak kadar terör örgütü yanlısı açıklamalarıyla tanınan TTB, esas üzerine gitmesi gereken Yenidoğan çetesine karışmış doktorlara dokunmadan siyasi iktidara vergi konusunda ve diğer konularda akıl öğretmeye kalkışıyor. Bugüne kadar Türkiye Tabipler Birliği üyesi doktorların karıştığı suçlardan dolayı meslekten ihraç cezasını çok çok nadir veren ve bu haliyle üyelerini suç işlemekten çekindirmeyen meslek kuruluşu. Yenidoğan Çetesi olayında da yine konuyu ağırdan alıyor. Suçların hastanelerde işlenmiş olması hasebiyle konuyu tam hakim ve vakıf olması gereken, doktorluk mesleğinin de kamu kurumu kuruluşu niteliğindeki Türkiye Tabipler Birliği'nin savcılığa da hakimliğe de yol gösterici uzman görüşleri çok önemliyken, bakın Yenidoğan Çetesi konusunda yaptıkları açıklamada ne diyorlar? İstanbul'da çok sayıda bebeğin aralarında hekimlerin ve sağlık çalışanlarının da olduğu bir çete tarafından tıbbi gereklilik olmadığı halde anlaşma yapılmış özel hastanelerin yeni doğan yoğun bakım ünitelerine yönlendirildiğine, bu sayede Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ve ailelerden haksız gelir elde edildiğine ve daha vahimi bebeklerin bir kısmının yoğun bakım takipleri sırasında hayatını kaybettiğine ilişkin haberleri Türk Tabipler Birliği olarak yakından takip etmekteyiz. Emniyet soruşturması bir yıl önce başladığına göre Türkiye Tabipler Birliği tarafından yakından takip edildiği öne sürülen bu konuda disiplin dosyasında da belli bir aşamaya gelinmiş olmalı. Emniyet delilleri toplamış, savcılık tutuklama verilecek noktaya dosyayı getirmiş. Peki hastane işlemlerinde ve sağlık konusunda neler yapılabilir, neler gerekmez? Yoğun bakımda ne yapılır ne yapılmaz? Bebeklere hangi ilaç verilir, hangisi verilmez? Hangisi ne sürede verilir? Bu konularda uzman isimlerin bulunduğunu sandığımız Türkiye Tabipler Birliği ne yapmış? Açıklamadan öğrenelim. Olayla ilgili kamuoyuna yansıyan ayrıntıların hekimlik değerleri bir yana insanlık ile bağdaşmayacak nitelikte olduğu ve sorumluların en ağır şekilde cezalandırılması gerektiği açıktır. Tamam, anladık. Bebeklerin yoğun bakımda işlenen suçlara hedef olmaları insanlık ile bağdaşmaz. Hekimlikle de bağdaşmaz. Peki ne yaptınız? Ne yaptıklarını da şöyle açıklıyor. Bizce çok açık olan bir diğer husus ise bu olayın yıllardır kamuoyunu ve yetkilileri uyardığımız bir gerçeği. Sağlıkta dönüşüm programı doğrultusunda uygulanan politikaların halkın yararına olmadığı ve sağlık sisteminde yıkıcı sonuçlar olduğu gerçeğini inkar edilemeyecek şekilde ortaya koymuş olmasıdır.
PKK'ya lanet okumadan TSK'ya iftira atanlardan ve kimyasal silah kullanıyor diyenlerden ne beklersiniz ki? Yeni doğan ünitesindeki bebeklere karşı suç işleyen üyelerini derhal meslekten ihraç edeceklerine, siyasi iktidarın sağlık politikalarına laf çakmaya çalışıyorlar. Yeni doğan bebeklere karşı işlenen suçlarla ücretsiz sağlık hizmetinin ne alakası varsa cinayet işleyen doktorları adeta korumak için sağlıkta dönüşüm programı sağlık sistemimizi çürütmüştür açıklaması yapmışlar. Sağlığımız kimlere emanet görüyor musunuz? Suç işleyen üyelerini derhal meslekten ihraç etmeleri gerekenler topu çevirip nasıl siyasi iktidara suçlama yapmaya getiriyorlar görüyor musunuz? Şifa kaynağı hastanelerimiz skandal haberlere konu olursa hem itibar hem de güven kaybederek asli vazifelerinde de sorunlar yaşamaya başlar. Sosyal medya soysuzları böyle önemli bir olaydan bile vazife çıkarmakla meşgul. Bu olaydan SGK'nın kaybını tartışırken bile samimi değiller ve Suriyelileri suçlayabiliyorlar. Bebeklerin öldürülmesi birçoğunun umrunda bile değil. Anlı şanlı tabip odalarımızın böyle garabetlerden haberi bile yok. Onlar PKK güzellemesi yapmaya devam ediyor. Suçlu belli, Erdoğan. Bu kadar net ve açık düşmanlık yapanın yerli olması mümkün değil. Ya dönme, ya kripto, ya muhtedi ya da ajan. Cumhuriyetimiz dedelerimizin şehit kanları ile kuruldu ancak o günden bugüne başımıza gelen felaketlerin sebebini doğru yerde araştırmak gerekiyor. Yakın geçmiş tarihimiz yeniden yazılmalı. Yanlış iliklenen düğmeden kaynaklı aksaklıkları düzeltmek elbette kolay değil ama imkansız da değil. Tarihle, kültürle, dinle, diyanetle, milliyetiyle barışık olmak gerekir. Ama maalesef bu değerler üzerinden hep algı ticareti yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Kanaat fakiri, insani değerlerini kaybetmiş, kökü bozuk bir sürü haşere ile birlikte yaşıyoruz. Temizliğe önce insan kendi vicdanından başlamalı ama nerede o akıl, nerede o feraset ve nerede o vicdan?